Merhaba arkadaşlar, Minecraft'a hoş geldiniz. Ben de
Ben de Bora.
bugün sizlere Mentos Draje şekerlemeyi çekiyoruz. Şimdi taş kağıt makas yapmayacağız.
Şişe çevir.
Şişe çevireceğiz. Ve
Ucu kime çıkarsa o gözünü kapatıp yiyecek bir tane.
evet, gözünü kapatıp şuradan bir tane seçecek böyle.
Limon çıkarsa yandı.
Limon çıkarsa yandık. İyi ki limonlardan az var. Şimdi geçelim hemen videoya.
Hadi bunu nereye koyacağız bu arada?
Dur. Oğlum şu anahtarları neden bırak? Çek lan şu ayağını.
Video keselim.
Kes kes.
Video kesiyorum.
Tamam arkadaşlar başladı.
Evet arkadaşlar, geri döndük. Tableti bir şey yaptık.
Ayarladık.
Bundan sonra Doritos Extreme de gelecek. Hadi ucu kime çıkarsa.
Allah belanı versin. Şu anda öyle korkuyorum ki.
Hadi başla.
Dur oğlum, ben gözükmüyorum. Bir şey olmaz.
Olsun olsun.
Allah dur.
Ben adamım. Sana çıktı.
Allah bana çıktı.
Gel kapat gözünü. Çek.
Arkadaşlar dur şöyle geleyim de. Şimdi seçelim şuradan, Allah çarpsın ki bakmıyor.
Nasıl?
Ne çıktı?
Mavi. Yani yaban mersini.
Hiç sevmem, Allah belanı versin. Aa!
Nasıl tadı?
Aa! En sonunda ekşi geliyor.
Hadi. Şimdi ben çeviriyorum.
Sen çıksın sayalım.
Ne çıkıyor?
Turuncu portakal.
Oh.
Ya arkadaşlar böyle bol olmaz.
Evet.
Duvar boş. Gitti bana çıktı. Ha. Ne lan bu?
Çilek.
Ah güzeldir.
Aynen.
Arkadaşlar çok güzel çilek çilek. Çevir. Allah be.
İstiyorsan ben yapayım. <laughs> Limon.
Arkadaşlar limon tuttu. Şimdi çekil. Tarihan. Öldürecek mi?
Yok lan o kadar da kaç tane? 1, 2, 3 tane daha limon. Nasıl? <laughs>
Şimdi. Allah belanı versin. Çok ekşi. Çok. Aa!
Hadi. Geç oraya şimdi. Al sen çevir, sıra sende. Ben.
Oh, bu ne? Yaban mersini mi? Yok. Hani?
Sen mi? Boş. Ben.
Ben.
Ortada. Boş. Kamera siz. Evet, kameradasın. <laughs> Ben çıktım. Yine
Yaban mersini çok güzelmiş. Yine limon.
Ya Allah belasını versin bu limonu. Kim çıkartıyor ya? Açtım artık.
Aa, burada da oturak varmış lan.
Hadi.
Ben bu sefer.
Seç.
İşte yeşil.
Yeşil çıktı. Elma.
Ya işte ben.
Ekşi mi?
Bu yeni elma.
Aa. <laughs> Allah'ım. Kamera. Şimdi sıra kamerada. Tamam. Sen çıktı. Sarı seçti.
Limon.
Sarı seçti. Limon çıktı.
Son limon değil mi?
Evet.
Bir tane daha var.
Hadi. Ben laboratuvaraymış. <laughs>
Neyse işte lan bunu ne güzel.
Ben limon isterim. Bu çıktı. <laughs> 3 arda arda 3 oraya geldi.
Ya.
<laughs> Double double.
Ama güzeldir arkadaşlar. Ben bu sefer ben yapayım.
Ben seviyorum. Boş. Sen. Ye çocuk hiç bana çıkmıyor. <laughs> Çaldım bir tane. Niye çaldın? Gözünü kapat lan. <laughs> Portakal seç. Bana geliyor. Allah. Elma seçtim. Ay, çilek çok güzel. Ağzımdaki bitmiyor hiç kimse.
Benim güzel daha bitmedi, daha aldım belki de.
Arkadaşlar şu yakışıklılığa bakar mısınız adamın? Bana ölüyor. Hadi. İnşallah ben çıkmaz.
Ercan çek şu elini.
<laughs> Salak. Ben.
<laughs> Tamam hadi. Hadi.
Bu ne?
Hadi elma.
Elma hiç yemedim galiba. Oğlum başka çevirse çocuk ne yapıyor? O şurada turuncu görmüştüm.
Son iki elma, bir tane de yaban mersini. Yani güzeller var yani.
Sen elmayı sevmiyorsun ama.
Ama tadı güzel.
O portakal iğrençmiş lan.
Karıştır şunu.
Elma çıktı. <laughs> Arkadaşlar.
Kesin ben daha fazla yedim ha.
Ne lan? Evet, videonun sonuna gelelim. 8 dakika olmuş.
Arkadaşlar bu videodan devam edelim ya.
Yok ya.
Bence edelim.
Buradan F'ye geçeceğiz. İşte golü
Evet arkadaşlar.
Bir videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmemeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve Minecraft Fun'ın kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.